Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden Bursa'daki o orman yangınından da söz edelim. Orman yangınlarından çokça söz ettik. Şöyle sezonu hemen açtıktan sonra hafta sonu buluşmalarımızda ormanlarda, yani yandı, bitti, kül oldu, geriye ne kaldı? Oraların rejenerasyonu nasıl gerçekleştiriliyor? İşte zeytin dikelim diyen var, o ağaç çabuk yanıyor onu tercih etmeyelim diyen var. Bunun nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili uzman görüşlerini de ekranlarınıza taşıyacağız. Böyle yandı bitti deyip kenara koymayacağız, takibini yapacağız. Şimdiden bilginiz olsun. Bursa'daki orman yangını yine yürekleri ağza getirdi. Yine mi yangın dedirtti? Ee, büyük bir kısmı e, zaten griye dönmüştü, hatırlayacaksınız. Ar- muhabir arkadaşımız oraya gittiğinde yeşil Bursa gri Bursa oldu diye anons çekmişti. İçimizi yakmıştı o cümleleri. Ee, Amasya'da da Denizli'de de orman yangınları var. Yeşil yurdumuzda kül olmaya, griye dönmeye devam ediyor.
Gündüz saatlerinde başlayan yangın gece boyunca devam etti. Yeşili griye dönen Bursa yine orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Bursa Yenişehir'den yükseldi bu kez alevler. Öğle saatlerinde başlayan yangın hızla büyüdü. Hem arazi koşulları zorlu hem de rüzgar güçlü olunca yangın yayıldı. İtfaiye ekipleri havadan ve karadan yangına müdahale ediyor. Alevler ormana yakın bölgedeki hayvan çiftliğine doğru ilerlerken Bursa Bilecik yolu trafiğe kapatıldı. Hem Marmaracık hem de Seymen köyünde tarım alanları ve yerleşim yerleri alevlerin tehdidi altında. Ekiplerin yangınla mücadelesi geceden gündüze devam ediyor. Denizli Buldan'da da Çatak Mahallesi'nde yeraltı mevkiinde yangın çıktı. Ekipler zorlu arazi şartları nedeniyle güçlükle mücadele ediyor yangına. Amasya'da da merkeze bağlı Kızılkışlacık Köyü Başyurt Yaylası mevkiinde ormanlık alanda çıkan yangın rüzgarın etkisiyle yayıldı. Alevlere bir helikopter, on iki arazöz ve yüz doksan personelle müdahale ediliyor.
Ülkenin böylesine yanıp tutuşuyorken buna bir önlem alınamıyor olması olacak iş değil. Zaman zaman bakanlardan, zaman zaman en baştaki isimden, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan duyduğumuz şu kadar işte kara müdahale aracımız, bu kadar hava müdahale aracımız, şu kadar gece görüşlü helikopterimiz var cümlelerine, salvolarına rağmen bu yangınların hemen ivedilikle söndürülüp böyle yanıp bitip kül olmasına izin vermeden müdahale edilmemesi olacak iş değil.
Bizim gibi bir ülkenin tam da böyle çölleşmenin sınırında küresel iklim değişimini iliklerine kadar hissedip kuraklıktan çölleşmeye dönmeye çok müsait bu coğrafyada buna dair bir hazırlığın bu zamana kadar yapılamamış olması olacak iş değil sevgili izleyenler. Ee, olacak iş değil dedik bu sabah başlığımıza. Siz de bu böyle olmaz dediğiniz ne varsa olacak iş değil başlığının altına sosyal medya adreslerimize lütfen yazın, gönderin. Çünkü biz size bir ayna tutma gayreti içerisindeyiz. Bu aynayı sizin mesajlarınızla anlık tutma fırsatı yakalıyoruz. Siz o an o haberle ilgili, o gün yaşanan o durumla ilgili ne düşündüğünüzü aktardığınız için o anlık geçiş sizin sesinizin bu ekranda gürleşmesine de vesile oluyor.